Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda sizlere nasıl kendinize internetten para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Dostlar, yeni bir site çıktı. Global NV Professor arkadaşlar ismi. NV Processor. Böyle bir site çıktı arkadaşlar. Bu site bir ay falan dayanır, bir iki ay diye düşünüyorum. Çünkü daha bugün çıktı arkadaşlar. Şimdi sizlere bu videonun açıklamasında direkt sitenin linkini verdim arkadaşlar. Sitenin linkine tıkladıktan sonra bizleri böyle bir ana sayfa karşılayacaktır. Burada arkadaşlar kayıt olmanız gerekiyor. Hesap yani cep telefonu numaranızı yazıyorsunuz, şifrenizi yazıyorsunuz, tekrardan şifrenizi yazıyorsunuz. Davet kodu olmadan zaten giremiyorsunuz. Buradan davet kodu da zaten yazacaktır. Sonra kayıt olmaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Direkt hesabımıza giriş yapacaktır. Yukarıda da arkadaşlar İngilizce var. İngilizce, Türkçe, bahis falan var. Buradan Türkçeyi seçiyorsunuz ki Türkçe dile çevirirsin. Türkçe seçtikten sonra arkadaşlar direkt zaten giriş yapacaksınız. Hesabınızı açtınız, giriş yaptınız. Ben de hemen açtım hesabı, giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım, siteye giriş yaptıktan sonra bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor. Burada yeni bildirim var. Bunu okuyabilirsiniz. Okuduktan sonra çarpıya basıyorsunuz. Arkadaşlar, sitenin mantığı çok kolay ve çok güzel arkadaşlar. Buradan arkadaşlar şey alıyorsunuz. Bu ekipman alıyorsunuz arkadaşlar. Normal ekipman alıyorsunuz. 30 günlük, yani bir ay geçerli. 30 günün sonunda da arkadaşlar bu ekipmanlar size kar olarak dönüyor yani. Her gün her gün arkadaşlar günlük şekilde kazanıyorsunuz zaten. Bakın mesela VIP merkezi var. Buradan 15 dolara bu ekipmanı satın aldığınız zaman arkadaşlar toplam 61 dolar kazanıyorsunuz. Yani 30 gün sonra toplam olarak 60 dolar kazanıyorsunuz. Yani 15 dolar alıyorsunuz. 30 gün sonunda da arkadaşlar toplam 60 dolar kazanıyorsunuz. Burada arkadaşlar 50 dolara var. 50 dolara tıkladıktan sonra 50 dolar alıyorsunuz. 30 günün sonunda arkadaşlar 30 günün sonunda toplam olarak 187 dolar kazanıyorsunuz. Güzel arkadaşlar, mantığı güzel, yeni site arkadaşlar, yeni çıktığı için de çok güzel. Benim şu an 21 dolarım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Toplam gelir de 17 arkadaşlar. Yani ben daha önce de kazandım yani. Güzel arkadaşlar, yani yatırmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani bak şimdi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bu yatırmanızı istiyorum ama yatırım tavsiyesi değildir yani. Bu site bir gün sonra da kapanabilir, bir ay sonra da, bir yıl sonra da arkadaşlar. Ama genelde bu siteler bir iki ay dayanıyor yani. Bir ay sonra da kapanabilir, iki ay sonra da kapanabilir arkadaşlar. Bunu alarak da paranızı yatırın diyorum. Ama bu yatırım tavsiyesi değil, ben sadece sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Burada arkadaşlar söylediğim gibi işte paranızı yatırıyorsunuz dolar şeklinde, ekipman alıyorsunuz. Ekipman 30 gün sonra da arkadaşlar toplam şekilde zaten geliyor. Ama gün gün arkadaşlar, her gün her gün böyle toplamda arkadaşlar zaten ekipmanların fiyatı yazıyor. Günlük arkadaşlar 6 dolar kazanılıyor bu 50 dolarlık şey ekipman. Para da çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Minimum çekme tutarı 4 dolar. Minimum para yatırma tutarı da 15 dolar arkadaşlar. Şimdi burada ekip var. Ekibe tıklıyorsunuz altta. Ekibe tıkladıktan sonra arkadaşlar burada davet ettiklerinizi gösteriyorlar. Davet etmek var. Davet etmeye tıklıyorsunuz arkadaşlar aşağıda. Davet etmeye tıkladıktan sonra burada arkadaşlar sizlere şey veriyor. Referans linki veriyor. Bu referans linkinizde arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz.
Davet ettiğiniz zaman da onlar para yattıkları zaman arkadaşlar onlardan da komisyon alıyorsunuz. Ekipman yani ücret alıyorsunuz. Anladınız mı? Dolar alıyorsunuz. Güzel bir mantık. Arkadaşlarınızı davet edin kesinlikle. Yani herkes bir 15 dolar yüklesin arkadaşlar. Bir 400-500 TL yüklesin ama bu yatırım tavsiyesi değil yani. Yükleyin arkadaşlar, bir köşede dursun. Eğer site kapanmazsa zaten arkadaşlar paranızı alırsınız, kazanırsınız. Şimdi burada User var arkadaşlar. User'e tıkladıktan hemen sonra User'e tıklıyorsunuz. Aga tıkladıktan sonra arkadaşlar burada yeniden şarj et var. Yeniden şarj et'e tıklıyorsunuz. Tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada yükleyeceğiniz tutarı seçiyorsunuz. Minimum 15 dolar yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Maksimumda istediğiniz kadar yükleyebiliyorsunuz. TRC arkadaşlar var. TRC ile yükleme yapabiliyorsunuz. Şimdi yeniden şarj ed'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra işte gidip sizlere bir kod bir adres veriyorlar arkadaşlar. Bu adrese de TRC falan atıyorsunuz. TRC USDT falan. Sonra zaten hesabınıza geçiyor arkadaşlar. Burada da arkadaşlar para yatırımı, para çekme var. Para çekilmeye tıkladıktan sonra arkadaşlar yine TRC ile çekebiliyorsunuz. TRC hesabınıza giriyorsunuz. Paranız geliyor hesabınıza. Sitenin mantığı çok kolay, çok güzel arkadaşlar. Site zaten söylediğim gibi yeni çıktı. Burada arkadaşlar bankama tıkladıktan sonra bankamdan arkadaşlar bunu yani buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Her neyse gençler, benim diyeceklerim bu kadar da videomuz sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hani söylediğim gibi bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Site yeni, yeni çıktığı için sizlere gösterdim. Yani yatırmak isteyen kardeşim varsa buyurun yatırın yani arkadaşlar. Büyük ihtimalle bizleri kazandırır, anladınız mı? Yani kazandıracaktır büyük ihtimalle. Bol bol kazançlar diliyorum herkese. Böyle videolar, böyle siteler çıktığı zaman da arkadaşlar paylaşırım size. Her neyse hadi görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay.